Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz dörtgenlerde alan. Dörtgenlerde alan nedir? Hemen onu işleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar geçen yıl gördüğünüz, altıncı sınıfta gördüğünüz paralel kenarın alanı, karenin, e, dikdörtgenin, bunların alanlarını geçen sene gördünüz. Ee, üçgenin alanı, ondan sonra dik üçgenin alanı nasıl bulunur? Bu sene de dörtgenlerde geri kalanların alanlarını göreceğiz sizinle. Hemen bunları işleyelim. Şimdi eşkenar dörtgenin alanı arkadaşlar. Eşkenar dörtgenin alanı köşegenler çarpımının yarısıydı. Arkadaşlar şurası E köşegeni, şurası F köşegeni. Bu eşkenar dörtgen, eşkenar dörtgen özelliklerini hatırlayın arkadaşlar. Neydi? Şunlar birbiriyle dik kesişirdi. Şimdi arkadaşlar E ve F köşegenlerinin çarpımının yarısı neyi verecek? Arkadaşlar A B C D, A B C D eşkenar dörtgeninin alanını verecek arkadaşlar. Bakın A B C D eşkenar dörtgeni aynı zamanda bir paralel bir paralel kenar olduğu için paralel kenar alanı nasıl buluyordum? Yükseklik çarpı yüksekliğe gelen e, taban çarpı tabana gelen yükseklik değil mi? Bu şekilde de buluyordum. Bakın bu paralel kenar yöntemi, bu eşkenar dörtgenin kendi özel yöntemi arkadaşlar. Ama ikisi de bunun için geçerlidir. Not. Şimdi arkadaşlar bu notlara dikkat. Bunlar önemli. Diyor ki taralı alan, bakın yani alan A B, alan D E C, yani şu üçgenin alanı şu eşkenar dörtgenin veya paralel kenarın yarısına eşittir arkadaşlar. Tamam. Şurası önemli. Şu notlar özellikle. Ondan sonra A C köşegeni A B C D dörtgenini eş iki parçaya ayıracak arkadaşlar. Tamam. Alanları eş iki parçaya ayıracak. Şurası şu köşegenler arasında kalan bu eşkenar dörtgen içinde geçerli, paralel kenar içinde geçerli. Şunları dört eş parçaya ayıracak arkadaşlar. Bunları özellikle videoyu durdurup deftere geçirmenizi istiyorum sizden. Bunların kontrolünü inşallah okullar açılınca yapılacağım. Dikkat edin buraya. Arkadaşlar A B C D demiş ki bir eşkenar dörtgen neydi? Taban çarpı tabana inilen dikmeydi. Hemen şuradan iki x artı dört çarpı on eşittir neye? seksene. Alan verilmiş zaten. Şu sıfır şu sıfırı götürdü. O zaman iki x artı dört eşittir sekiz. dördü bu tarafa attım. iki x eşittir dört. Şuradan gitti. O zaman buradan x eşittir iki geldi. Zaten neyi sormuş bana? X'i sormuş. Şimdi arkadaşlar A B C'de eşkenar dörtgen. Hemen sorulara bakıyoruz. Siz de videoları durdurup kendiniz çözmeye de çalışın arkadaşlar. A B C'de eşkenar dörtgen. Şurası eşkenar dörtgen. Şura on iki, şura on iki, on iki ve on iki olmak zorunda. Niye? Çünkü dörtgenimiz bir eşkenar dörtgen. Şimdi arkadaşlar bakın şurada bir ne var? Üçgen var. Hemen şunu siyahla göstereyim. Şurası nedir? Bir üçgen. O zaman üçgenin alanı neydi? Taban çarpı yükseklik bölü iki. beş çarpı on iki bölü ikiden buradan ne geldi?
otuz mu geldi? Ee, cevabımız otuz değil ama arkadaşlar. Niye? Şundan dolayı. Şurası otuz ise, bakın şurası otuz ise özelliğim ne demişti? Köşegenler dört eş parça ayırırdı. Şurası otuz, şurası otuz, şurası otuz. O zaman alan nedir? dört çarpı otuz, o da eşittir yüz yirmi. Şu soruya bakın arkadaşlar. Şu soru ne demiş? D E C kırk. Şurası neymiş? kırk. A D E. A D E şurası on altı. Şimdi arkadaşlar şurası kırk ise alan A B C D, alan A B C D neydi? iki çarpı kırktan o da eşittir seksen miydi? Evet. Niye? Çünkü şu üçgen alanın dörtgenin alanının yarısına eşittir. O zaman şurası kırk ise tamam kaçtır? seksendir. O zaman seksen eşittir. Ben bu şurayı bilmiyorum. Şuraya A diyeyim. seksen eşittir on altı artı kırk artı A eşittir diyorum. seksen eşittir elli altı artı A. A'nın seksene tamamlayanı nedir? yirmi dörttür arkadaşlar. Evet. <clears throat> Bir diğer konumuz yamuk. Yamuğun alanı. Yamuğun alanı alt taban ile üst tabanın toplamının yarısının yükseklik ile çarpılmasıdır. Alt taban ve üst tabanın topla ikiye böl, yükseklikle çarp arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bildiğiniz üzere bir yamuk çeşitleri vardı. İkizkenar yamuk ve dik yamuk. Şimdi arkadaşlar ikizkenar yamuk da burada alanı farklı bir şekilde bulunmayacak. Yani alan gibi bulunacak, e, yamuk gibi bulunacak. Ama e, şu dik yamuğunki biraz farklı. Neden? Çünkü yan kenarlardan biri arkadaşlar nedir? Yüksekliktir arkadaşlar. Tamam mı? O yüzden C çarpı yani şu C yan kenarı çarpı A artı B'nin yarısıdır. Şurada arkadaşlar şu not önemli. Bakın şuraya diyor ki alan alan A B D bölü alan A B D bölü alan D B C D B C. Yani şu iki üçgenin alanı bulurken biz bunların tabanlarını A B'yi D C'ye oranlayarak bulabiliriz. Yani bunların alanları tabanlarıyla orantılıdır arkadaşlar. Şu soruya gelelim. Yamuğun alanı. Nedir arkadaşlar? Basitçe bir soru. Alt taban ve üst tabanı topla, topla ikiye böl. yirmi ile otuzu topla ikiye böl. Ne yap? Yükseklikte çarp. Şimdi arkadaşlar çarptım. yirmi ile otuzu topladım. elli bölü iki yirmi beş. yirmi beş çarpı on beş. O da eşittir. Hemen şurada köşede yirmi beş ile on beş çarpalım. beş ile beş yirmi beş. yüz yirmi beş. Şurası yirmi beş topladım. Ne oldu? üç yüz yetmiş beşmiş arkadaşlar. Tamam. <clears throat> Yamuğun alanı neymiş? üç yüz yetmiş beş. Şuradan alan A B C demiş. Yani alan A B C şurası nedir arkadaşlar? Şurası. B C D'ye oranı demiş. Şuraya oranı. E ben bunları ne yapacaktım? Arkadaşlar tabanları <clears throat> tabanları birbirine oranlayabilirdim. Yani alan A B C dört K ile orantılıdır. Alan B C D ise on K ile orantılıdır. E benden oranını sormuş. O zaman burası nedir? iki bölü beştir arkadaşlar. Şuraya baktık bakın. Şurada yine bir yamuk ama bu yamuk nasıl bir yamuk arkadaşlar? Yan yatmış. O zaman siz bunu yine alt taban artı üst taban çarpı yükseklik şeklinde yapabilirsiniz. Şurası, şurası alt tabanım veya sağ taban sol taban şeklinde de yapabilirsiniz. Sağ tabanım altı, sol tabanım on. Bunların yarısını alacağım ve ne ile çarpacağım? sekiz ile çarpacağım. altı ile onu topladım. on altı ikiye böldüm. sekiz, sekiz ile sekizi çarptım. Ne oldu burası? altmış dört oldu arkadaşlar. Karışık şekillerin alanı. Şimdi arkadaşlar karışık şekillerin alanı dediği şudur. Alanları birden farklı e, şeklin birbirleriyle birleştirilip alanını e, belirli bir şeklin alanını sizden sorması. Mesela dikdörtgenin içine kare yerleştirip veya içine paralel kenar yerleştirip onların arasında kalan bölgenin alanını size sorabilir. Şurada mesela şu soruda size dikdörtgenin içine eşkene, e, dikdörtgenin içine üçgen yerleştirmiş. Yine bu soruda da karenin içine üçgen yerleştirmiş. Yani daha farklı şekilde soru da sorulabilir. Mesela yamuğun üzerine dikdörtgen altına kare yapıştırıp bunların hepsinin alanının toplamını size sorabilir. Yani bu sorulara dikkat. Bu sorularda sadece gözünüz nereyi kesiyorsa oradan parçalayacaksınız arkadaşlar. Tamam mı? Unutmayın bunu. K L M N kare. K L M N kare ve bir kenarı on birim. Şurası on birim. Şurası on, on, on. Bir kenarı on birim ise K P sekiz. K P şurası sekiz. N L N P N P altı. Şurası altı. İse taralı alan kaçtır? Şimdi arkadaşlar şurası bir kare. Karenin alanı ilk önce buluyorum. Karenin alanı eşittir bir kenarın karesi. Yani onun karesinden yüz. Üçgen alanı neydi? Üçgenin alanı dik kenarlar çarpımının yarısı mıydı? sekiz çarpı altı bölü ikiden o da eşittir yirmi dört. Arada kalan bölgeyi istiyor o zaman. Taralı alan eşittir yüzden yirmi dördü çıkardım. Ne oldu burası? yetmiş altı mı geldi arkadaşlar? yetmiş altı. Yani sorular genelde hep bu şekilde arkadaşlar. Tamam. Bir diğer soruya bakalım. A B C'de dikdörtgen A D eşittir beş, A E eşittir iki ise taralı alan kaçtır? Taralı alan. Yani şu kısmı bana soruyor. Şimdi arkadaşlar burası dikdörtgense karşılıklı kenarlar birbirine eş olacağı için şurası nedir? beş midir? Evet, şurası iki ise şurası nedir? altı. Bakın buradan ha, çok basit bir şey çıktı. Ne çıktı? Bir e, dik üçgen çıktı arkadaşlar. Dik üçgen alanı neydi? Dik kenarlar çarpımının yarısı. Yani taralı alan eşittir beş çarpı altı bölü ikiden, o da eşittir on beş. Arkadaşlar bugünkü konumuz bu kadar. Dörtgenler de bitti. Dörtgenler ve dörtgenlerde alan, bu konuyla ilgili arkadaşlar hepiniz en az iki yüz tane soru çözeceksiniz arkadaşlar. Yani bunun yine yüksek çoğunluğu ne olacak? Ee, yeni nesil sorulardan olacak arkadaşlar. Ve bütün soruları çözdükten sonra kesinlikle ve kesinlikle sınıf rehber öğretmenlerinizi bilgilendireceksiniz. Bakın soruları çözerken acele etmeyin arkadaşlar. Yani şu pandemi olayında kesinlikle yani ne olacak ne bitecek siz bunları düşünmeyin. Siz sadece derslerinize odaklanın ve eksiklerinizi gidermeye çalışın. Anlamıyorum diye, videolarda anlamıyorum diye üzülmeyin. Biz bunların tekrardan yüz yüze telafisini yapacağız. Arkadaşlar e, sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.